Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'ın sözlerinden. Şeytan aleyhilane en dindar mahluktur. O dininden asla dönmez. Rasuller, muhakkikler ve müminler ise Allah'a ve Allah'ın yaratılış, fıtrat, hilkat yasalarına uyarlar. Onların derdi daima hakkı üstün tutmaktır. Şeytanın ve dindarların ise aynı, türdeş, taassup, bölücü, inatçı ve kör dinleri vardır. Sizden olmayanın haklı olmasını tanımıyorsunuz. Sizden olmayanın haklı ve doğru olması sizden değildir diye tanınmıyorsa siz insan değilsiniz demektir. İşte şeytanın avanakları bunlardır. Ve bunlar dünyayı da ahireti de cehennem ederler. Hak ile bağını yitiren ancak şeytan olur. Bütün peygamberler Allah'ın adamıdır. Allah'ın kuludurlar. Lakin onların yolundan gittiklerini iddia eden Musevi, İsevi ve Müslümanların çoğu şeytanın bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı adamlarıdır. Daha daha aşağısı olanlar da belhum adaldırlar. İşte hakikatin sosyolojisi böyledir. Rabbini öldüreni Rabbi öldürür. Şirk, küfür, nifak, bozgunculuk vesaire zulüm ve fahşaları işlemek kulun kendinde Rabbini öldürmesidir. Allah Teala böylesi sapkınları terk eder ve o kul ölür, helak olur. O yüzden sakın Allah'tan gayrısını ilah ve Rab edinmeyiniz. Helak olursunuz. Kainatın sahibi izliyor Twitter'da ve her yerde herkesi. Sistemi inşa eden Deccal'ın tezgahında insanların nasıl yanılsamalarla, zanlarla helak olduklarını görüyoruz. Siyaseti, bürokrasisi, devleti, medyası, sosyal medyası, yereli ve küreseli ile korkunç bir helak yaşanıyor. Nasıl bir gerçeklik yitimidir? Nasıl bir hakikat indirgemeciliğidir? Nasıl bir beyinleri yıkamadır? Yalanla, ağla, frekansla, cinlerle, algoritma ile, heva ile, algı, akıl, zaman ve mekanın katledilmesiyle. Dijitalizm eşittir deccal demektir. İnsanlık ölüyor ama uyanan yok.
İnsan şeytan oldu, yecüc mecüc oldu, dabbe oldu, insanlığını kaybetti. Yaratık oldu, hayatını kaybetti. Helak oldu ama o hala anlamıyor ne olduğunu. Uyanmıyor, bizi işitmiyor ve şeytana baş kaldırmıyor. Her şeye takla attırdı şeytan ve insan şeytanları. Kimse uyanmıyor ve anlamıyor. Ben sizi severim ve abat olursunuz biiznillah. Ama sevgimi görmezsiniz. Siz beni sevmezsiniz ama ben sizin beni sevmediğinizi görürüm de sabrederim bir vakte kadar. Ben sizi attığımda Allah Teala da sizi atar ve şaşkın kalırsınız yeryüzünde ve mahşerde. Çünkü ben şahit ve şehidim.